Evet, şu anda kolayı arıtıyoruz.
Evet, şu an e, kola içme suyuna dönüyor.
Mükemmel bir şey ya. Ben o sudan içmek istiyorum.
Konuşma yapabilirsin sevgicim. Evet, içebiliriz.
Bardak alalım Ayşe Hanım.
<coughs>
Tadı kesinlikle bozulmuyor. Yani aynen su tadı. İnsan sağlığına faydalı mineralleri bırakıyor.
Evet.
Zararlı kimyasalları ayış- ayrıştırıyor.
Hı hı.
Ki kolada ne kadar biliyorsunuz katkı var yani. Şeker, glukoz hepsi
Evet.
Bir dakika.
içerisinde.
Şu anda bir buçuk litrelik kola su oldu resmen.
Ee, şu an Gönül Hanım içmek istiyor. Ayşegül içecek.
Ben içeceğim ben. Abla ben içeceğim.
Ee, çok güzel tadı, inanılmaz.
Ya bildiğin su mu oldu şimdi bu ya?
Evet, tabii ki.
Ay şoktayım ya.
Sen çekebilirsin.
Oha mükemmel. <laughs>
Süper.
Ben de bakacağım tadına.
Evet, tadı çok güzel.
Ay bildiğin su olmuş bu Ayşe.
Sular bittiğinde kolayı arıtıp içiyoruz. <laughs>
Aynen. Süper bir şey ya.
Hmm. Evet.
Tadı da çok lezzetli ha.
Evet.